Haydi hep beraber söylüyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Ufak çaplı efsane müthiş konserimin ücreti sadece bir like'tır. Videoyu beğenmeyi unutmayalım. Şöyle kolonyamı da sıkayım. Bugün çok aşka kuşkayım arkadaşlar. Ama tırımız da öyle. Çok tatlı bir tırımız var. Tırımızdan binelim. Aydın bismillah. Ne kadar da tatlı tırım var. İçinde suyum bile var. Soğuk suyumu da aldım. Tabii havalar çok sıcak. Yani o kadar sıcak ki şu suya oturası. Fazla da konuşmadan ben şu kontağı bir açayım. Camı da indir kardeşim. Bir sesini duyalım tırımızın. Aydın bismillah. Arkadaş da oyuna yeni geldi. Ulan aşk kuşku oldum, herkes anladı geliyor. Ben senin içinden geçebiliyor mu? Anında geçiyorum. Biz şöyle bir çıkalım arkadaşlar. Madende Cabbar bekliyor. Aa lan itihan çoma hazırla. Eyvallah selam olsun. Olsun da ben buradan nasıl gideceğim? Cabbar sen de bir arama, neye arıyorsun? Dur lan Cabbar'a bir şaka yapalım. Ay efendim.
Ama kitabı kara açmıştım. Merhaba hanımefendi.
Merhaba.
Sen çok güzel bir bayansın ha. Güzel bayan.
Vay pezevenge bak, bana gelse kumu getir diyor. Kadın sesi duyunca hemen ne kadar güzelsine döndü.
Allah seni öpeceğim ha.
Ay niye öyle diyorsunuz?
Sen her tarafını yalar var. Sen ayağın numarası kaçtır o.
Cabbar benim lan benim.
Abi sen ne yapıyorsun abi? Beni karıya bağla. Az önceki avrata bağla beni.
Cabbar bendim o Cabbar, sana şaka yaptım.
Abi ben anlamam. Ben aşık olmuşum abi. Bağla beni ona.
Oha Cabbar kadın halime aşık oldu. Cabbar öyle biri yok, o bendim.
Abi o zaman sana aşığım ha.
Oha ne diyorsun lan?
Neyse abi sıkıntıya gitmeyelim. Sen kumu getirdin mi?
Geliyorum Cabbar, yoldayım, alacağım kumu.
He çabuk gelesen abi. Hadi Allah'a emanet ol. Bayana da selam söyleyesin ha. Onu öpeceğim.
Kapat, Allah da kahretmesin. Cabbar hızını alamadı. Bizi s**ecek arkadaşlar. Bu da yola bağlanıyor. Sen niye yola bağlanıyorsun benim önümde? Yolda gitmiyor. Tırımız şu anda boş. Tıpkı dünya gibi.
Vay delikanlı gönlüm.
Onun için ne diyoruz? Dünya boş, pompala coş. Müziğimizi verelim. Şu camı da kaldıralım. Haydi hocam ilerleyelim. Kornamız da güzel. Bak. Madene şirketin en tatlı tırıyla gideceğiz. Ne kadar tatlı şuna bak ya. İyi bir guncuk bir kafası var. Hafriyata da çok yakışıyor. Umarım yolda bu tırın ağzına sıçmazlar. Ve başlar başlamaz trafiğe girdik. Yol ilerlemiyor. Daha maden yoluna girmeden Allah belamızı verdi. Uzat ellerini sakince. Hadi devam edelim. İnsanlar burada madene girmeye çalışıyor. Bok var gibi. O niye gitmiyor? Sen niye durdun orada? Hayırlısıyla bir girersek. Hafriyatçı da durdu. Hafriyatçı devam et. Lan yürü lan yürü lan. Niye durdun? Yürü lan. on saatte yürüyor adam. Gireyim mi girmeyeyim mi? Gireyim mi girmeyeyim mi? Basıp gireceksin. Hadi devam edelim hadi. Bir ben mi hızlıyım amına? Başlar başlamaz yine boku yedik. Trafik de buralardan tıkandı. Biz nasıl gideceğiz? Neyse ki ufaktan ilerliyor. Şöyle geçeceğim. Burada ne var? Şu tabelayı diken de zaten o beni s**.
Hala da dimdik duruyor kodumun tabelası. Tırı uçurdu. La hadi la hadi la. Ebenizin sahil girsin la, bir yürüyün lan. Ana sen niye gitmiyorsun lan, yürü de orada açılsın. Herkes şu an birbirini bekliyor. Şu mal yüzünden kaldık. Şuna bak, yamuk yumuk gitmeye uğraşıyor. Daha önce basıp gideydin ya pezevenk. Sokacağım yoluna da yordamına da, hadi ya. Ne güzel video, aşk kokuşko başladık. Yine ağzımıza sıçtılar. Cabbar'ın müzikleri çıktı. Şunları da yık koydum böyle tabelanla hepsini lan. Hadi lan hadi, Cabbar müzikleriyle hadi. Halaya gelin arkadaşlar. Hadi bakayım. Hadi. Çıkma çıkma, halay çekerek tır sürüyorum, daha gelip önüme çıkıyor. Ben zaten manyağım, benim niye önüme çıkıyor? Halay çekerken kameraya vurdum, onu bir düzeltmem lazım. Kamera şu an nereye çekiyor acaba? Trafik durunca onu düzelteceğim. İnşallah sıkıntılı yerleri çekmiyordur. Şuna yol verme bahanesiyle düzelteyim. Basın lan basın bas. Sen de nereye geliyorsun? Lan aşağı düştüm amına. Ay çıkacağın yola sokayım. Hala aşağı gidiyor. Tır direksiyon buraya dönük. Kader bana neden gülmedi? Bak yine acıyor sol yan. Kader bana nah çekiyor. Böyle kader mi olur? Adam yola çıkıyor, ben aşağı uçuyorum. Benim suçum ne? Aman kader bana neden gülmedi? Bak yine acıyor sol yanım. Sol yanımın a** koydular. Bu nasıl bir müzik? Twerk atasım geldi şu an. Acayip bir gaza geldim. <laughs> Niye böyle oldu? Neyse amacımızdan sapmayalım ve madene doğru yapışalım. Kum çıkartacağız madenden. Cabbar arayıp duruyor. Ki Cabbar kız halime yürüdü yani. Bir de twerk atsam Cabbar'ın elinden kurtulamayız. Selam olsun. Şarkıyı bir geç ya. Ben kötü yola düşeceğim o şarkı yüzünden. Arkadaş da geldi. Selam veriyor. Eyvallah eyvallah. Yansın. Kornayı yaktık ama imdatçılar için değer. Bura niye tıkandı? Bir şey de yok aslında. Karşıda açık, şu arkadaşın yerlemesi lazım. Bugün böyle normalde olmayacak yerlerde trafik tıkanıyor. İnşallah güzelce gideriz. Çingenem çingenem. Noel Baba da orada oynuyor. Çingenem çingenem. Bassana çingenem. Ay senin gibi çingeneye lan, yürü lan. Tampon yapa yapa ilerliyoruz. Selam olsun. Şu hale bak ya. Yolumuz yol değil ama biz manzarasını seviyoruz. Ki bu yolun manzarası da yok. Şaka şaka sevmiyoruz. Mecburiyetten ekmek parası uğraşıyoruz. Adam dağdan tepeden geliyor. Bu da yola mı çıkıyor? Ne yapıyorsun sen? Sana ben yol vermeyeyim hocam. Sen var ya her yerde takılabilecek potansiyele sahip bir arkadaşsın. Yani sana yol verdiğim an boku yerim diye hissediyorum. Onun için şöyle geçeyim. Ön tarafta ilerliyor inşallah. E, ilerleyemiyor. Bu arkadaş niye dönemiyor? Al işte. <laughs> Dünyanın en küçük dorseleriyle şuradan takmayı beceren iki tane değişik insan işte. Ne bekliyorsun? Dön hocam artık. Yani çok zor olacak o dorseyle dönmen ama gene de bak.
Bak bak, takmak için uğraşıyor. Yemin ediyorum takmak için uğraşıyor.
Efe oğlum adamı sol.
Orada da Türk arkadaş var, birine bir şey diyor. Telsizden ben de bir şey diyeceğim. Ne desem acaba? Zamanında gidemedik kardeş. İnsan telsizden niye böyle bir şeyler? Dur bakalım beni fark edecekler mi?
Lan İmdat T V mi?
Ettiler. Evet, bu kadar mıydı? O ne yapıyor? Kaldırdı çıkıyor. Bugün herkes bana kaldırıyor. Cabbar bir, bunlar iki. Bitmedi denize dalışlar. Hadi. Hocam devam et. O kadar rahat gidiyorlar ki bir acelesi olan benim. Aa, sen niye duruyorsun orada? Dümdüz yolda duruyor. Ay sen niye gitmiyor? Gidiyor amına. Öf. Ay aldığınız oksijeni s- gidemiyorsan bana bir yol ver. Ay denizine de sana da, ben şunları bir sollayayım arkadaşlar. Bas lan bas. Oldu sana yarim yarim, çok mu sevdin yarim yarim. Ananı yarini. Hocam kütük girecek bana, geç. En azından bir tır solladık, o da bir şeydir. Arkadaki arkadaşa bir dörtlü yakıp teşekkür ederim. Trenli de burada durmuş, aman dursun. Arkadakini güzel solladık da öndeki bayağı bastığı için sollayamadık. Kütük giriyordu amına. Hadi hadi hadi, şu öndekinin yavaşlığı beni kanser ediyor. Adam A V M'de yürür gibi gidiyor. Madendesin, bas amına. Mağaza geziyor sanki pezevenk. Selamlar. Ay yarini s- geç şu müziği de sağır oldum. Şöyle camı az bir indirelim. Doğa havası alalım arkadaşlar. Doğanın sesini dinleyelim biraz. Evet, pek de dinlemeye gerek yokmuş. Kaldıralım tekrardan. E, bir bok da yok yani. Şöyle kalsın ve yapışalım. Yine gözümüz yükseklerde, hayat geçiyor perde perde. Doydu. Tırı bıraktım, bununla oynuyor. O kadar bıkmışım yani. Aaaa, lan yürü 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 lan yürü lan. Arkadaş niye beş günde gidiyorsunuz? Ben anlamıyorum. Şöyle gideceksin işte. Bu arkadaş da yol vermiş, eyvallah. O ne yapmış? Yirmiye düşmüş. Nereye düşerse düşsün. Şunu sollayabileceğiz mi? Vallahi kafayı yiyeceğim. Gidiyoruz gidiyoruz duruyoruz. Bir yer bulalım.
La kardeş la.
Madenden uzak. La kardeşla diyorlar telsizde.
La kardeş benim önüme. La şimdi vallahi ayıptır ya.
Kardeş ayıptır la o.
Sabah köründe gelmiş burada.
Abi bu kadar da olmaz abi. Allah belamızı verdi abi.
Abi hayır lan neredesin sen o?
Belanı
Abi vallahi sabahtan beri gidiyorum ha, ölmüşek ya.
Allah ben ölmüş ha.
Ya İmdat Reis neredesin ya? Ya canlıyım seni ya.
Abi Allah razı olsun abi.
Arkamda geliyor.
Gitmiyor sokan böyle yolun ya.
Taşhaneyim.
Tövbe estağfurullah. D***mı niye yedin durduk yere?
Arkadan vurduruyor la.
Oha siz ne yapıyorsunuz?
Reis vurduruyoruz ya yanlışlıkla.
Hocam vurdurmayın, gözünü seveyim.
Mert. Vuracak biri lazım mı kanka?
Reis dayı bana vuruyor.
Burada ne oluyor şu an?
Ben vurayım sana bir gün, sen de bana vurursun kanka ya.
Tövbe estağfurullah.
Hayda.
Arkadaşlar kum almaya geldik, gözünüzü seveyim. Madende s*** var diyorlardı da inanmıyordum, varmış.
La haylaz yürü la yürü yazacağına yürü.
Yol adım adım İstanbul trafiği gibi.
Kalkmıyor.
Biz madene nah gideriz ama hayırlısı. Eee ne demişler? Varmak değil. Yolun kendisi güzel. Bu da yalan amına. Bu yolun neresi güzel? Boşu boşuna edebiyat, felsefe. on beş yılda bir köprüyü geçemedik. Ne demişler? Köprüyü geçene kadar ayıya dayı de. Demiyorum a**ına koyayım. Ben böyle köprünün de öyle ayının da böyle dayının da ha ebesin dayı.
Baykal geri.
Aslan bas. Hadi bakayım bas. Hocam bas artık, dünyanın yükü mü var sırtında, hadi ya. Adam kaldı amına. Gizliden buluşurduk, elmayı bölüşürdük. Şimdi tanımıyorsun. Tanımazsan tanıma. Video gene pavyona döndü. Bu hangi kanalda var ya? Öyle bir video düşünün ki Aşko Kuşko başlıyor. Bir süre sonra pavyona dönüyor. Değişik bir kanal ya vallahi. Ara sıra dedeye dönüşüyor. Ara sıra cabbar oluyor. Millet yolda birbirine vurduruyor. Vallahi kanal YouTube'un tımarhanesi galiba. Bizim öndeki de ilerlemiyor. Azıcık git öne lan.
Sen bu alttaki bak e,
Gitmiyor. Adamı ben kaldırıyorum. Hadi lan. Ama ittire ittire. Allah da kahretsin. Yürü artık. Ne olur gidelim artık.
Ön tekerlerde iki tane fren basmıyor değil mi?
Hadi.
bak şimdi bu plakanın tam alt kısmı var ya.
Arkadaşlar da telsizler ne anlatıyor, ne plakası, vallahi kafayı yiyeceğim yani. O kadar sıkıldım ki parmaklayasım var. Öyle bir şey istiyorsanız videoyu beğenin bana. Yo, yo, yo. Gel hocam, ön tarafta gitsin artık. Bir tır daha girer oraya, devam et. Biz de viraja girip tıkamayalım diyeceğim. En öndeki çıktı, biz de gireriz. Ama ne kadar tatlı tır ya. Hala tatlılığı kaldı mı bilmiyorum. Allah belamızı verdi ama tatlı tır ya.
Aşama başıma bin çilik.
Çarımaya kanamaya koy. Ne dedim ben ama?
Oo İmdat T V.
Çaronima malakada bana.
O kim lan?
Anlatıyorum bir şeyler.
Amin amin cümlemizin inşallah.
İmdat.
O dua değildi amına.
Küfür etmiyorsan
İmdat koş.
Hayırlı yolculuklar İmdat T V.
Oğlum niye öyle imdat koş diyorsun? <laughs> Onu öyle Emrah koş ananı s**yorlar gibi.
Şaşırdım amına.
İmdat yolları çok seviyorsun herhalde.
Ne demezsin ya, bayılıyorum.
İmdat yol değil.
Sabah akşam Kirkenes ya, çok seviyorum.
bayılıyorum buraya.
Acayip bayılıyorum ya. Dünya çapında Kirkenes için <laughs> parmaklatıyor. O derece böyle inanılmaz bir şey.
Hayda.
Artık lütfen durmayalım da basalım ya. Hadi hocam. Hadi bak ananı. Öndekinin yükünü s**eyim. Öndeki gidemiyor, öndeki. Allah cezanı versin.
Kardeş ne duruyorsun ya?
Cool bir müzik de açtım. Açsam ne arkadan kardeş ne duruyorsun diye konuşuyor millet. Ben şunu bir sollasam çok rahatlayacağım ama sollayamıyorum. Hocam ben bir geçeyim mi? Bak yedi yüz elli ton yüküm var. Şimdi basıyor. Az önce niye basmıyorsun da şimdi basıyor. Ben soluna geçince herkes basıyor. Sollatmamak için. Neyse bassın da sıkıntı değil. Yapışalım arkadaşlar.
That's my clip. Yeah, I'm young, but a nigga from the old school.
Woohoo! Yanlamaya bile başladı. Adam şevke geldi.
I don't give a fuck, I do what I want to. I eat your ass up, boy, I don't want you. Better listen when I talk, nigga, don't trip.
Aman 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 aman.
Yo, he mine's bitch.
<laughs> Bas lan bas lan.
I ain't tryna beef, I'm tryna get my
Adamı ulvi güçlerimle yamulttum arkadaşlar. Keşke başka bir şey isteseymişim. Valla tüm şansımı orada kullandım.
little bit, not a lot,
Hadi hocam yürü. Hadi.
a little bit.
Aman aman kardeş.
Oğlum altmış bir ton nereden buna koyayım?
Dü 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 dü. Vallahi zevke geldim ananı.
altmış bir tonu nereden aldın birader?
Aman aman aman. Selam olsun, ne oluyor, döveceğiniz mi? Selam mı veriyorsunuz, dövüyorsunuz mu?
kırk dokuz girme.
Eyvallah. Bu ne lan öyle, mafya geldi.
Acele et.
Burada trafik yok hayret, genelde bayağı bir trafik olurdu. Neyse fazla sorgulamayalım. Üzümü niye bağını götüne şey bağını sorma demişler. Deyimler de karıştı, kafam kaldı burada, hadi.
All the time, man. When the kid in the house,
Böyle kültürlü yabancı müziklerle götürüyorum sizi. Bu video öndekine kaç defa arkadan vurduk acaba ya? Ben var ya böyle arabanın balatasını durmuyor araba. Yorumlara yazın. Videonun başından beri kaç defa öndekini arkadan vurduk. Gidin sayın. Doğru bulana kalp atacağım. Hatta sabitleyeceğim yorum. Bu sefer vurmadım. Hadi hocam az bas. Önüm boş, az bas hadi. Ay basmıyor. Ve ben de artık öndekine vurmamaya başladım. Yürü artık. Önüm boş, yürü artık. İleride de bekleyebilirsin. Niye burada bekliyor? Lan yürü lan yürü lan. Ay senin babanın şarap çanağına geri gidip çıkacağım, çıkamıyorum. Hay ananı avradını. Ay ay sen niye duruyorsun burada ya? Senin duracağın yeri s- Bas lan bas. Yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. Çalıştır kardeşim. Al kuyruğu bize girdi amına. Beni terk edip de gittin halde. Geldik geldik burada durduk arkadaşlar.
Evet.
Şu hale bak. Biz vallahi madene nah gireceğiz gibi bir hal var şimdi. Gene ben denizlerden gideceğim gibi hissediyorum.
Dur kalkmıyor, dur dur kalkmıyor.
Denizde tır yürüteceğiz. Soldan da biri geliyor. Sen niye geliyorsun? Ay geri zekalıya bak, önüne geçtim diye geliyor. Durmayaydın orada piç ki geçti gidiyor. Tır arıza veriyor. Tır senin ananı avradını, ecdadını, seni pistonlu vidanı, civatanı, seni üreten mühendisin anasını. Gir şuraya, sokarım yolunuza da yordamınıza da. Denizden ulaşım sağlıyoruz arkadaşlar. İmdat nakliyat olarak. İmdat nakliyat, hafriyat, L T D'yi, Ş T D'yi. Tek rakibim Türk Hava Yolları. Şuradan çıkılıyor mu arkadaşlar?
İmdatım nereye gidersin?
Bakalım. Bakalım şuradan bir çıkarsak. Nah çıktı. Hadi oğlum, hadi oğlum. Vallahi de çıkıyorum lan. Hadi, hadi, hadi bakayım. Vallahi çıktık. Buradan da madene bir girersek arkadaşlar. Oldu. Giremedik mi? Lan burada da kalma. Hadi, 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 hadi. Hadi tırı da yükselttim hadi. Ne oluyor? İçime araba girdi. Anında kurtuldum arkadaşlar. Şuradan da yapışalım. Hadi eyvallah. Ulan ne güzel açtık da geldik. Derelerden tepelerden açtım da geldim. Aşkım sana yürümedim, koştum da geldim. Şuradan da madene gireceğiz. Efsane geldik. Senin ananı yarayım. Sen ne yapıyorsun? Nereye gideceğim? Buradan yol mu var ya? O kadar aşıp geldik, burada malın biriyle uğraşacağız. Tersten geliyorsun, tersten. Allah da kahretmesin. Ta nereye attı kendini? Hay okuduğum mektebin koyayım. Nereye gideceksin oradan? Nereye gidersen git, bana ne? Benim yolumu aç da gerisi beni ilgilendirmez. Burada bir tatlı rençliği daha var. Selam olsun. Yapışalım arkadaşlar.
İnce ince dereler tepeler bizimdir ananı. Ama nereden geliyor? Niye ortadan geliyor? Bugünkü azmim takdire şayan yani, inanılmaz. Millet bir de kendi yolundan gelse daha güzel olacak.
Ey, yavaş.
Bir de öttürüyor bir de, sanki ben onun üstüne geliyorum. Bir de öttürüyor. Şuradan şöyle geçeceksin işte. Herkes kendi yolundan gelsin. Mal gibi öttürüyorlar. Şöyle madene de kendimi atayım arkadaşlar. İnşallah atacağım. Hadi atamıyorum. Artık bir gireyim şuraya ya. Artık bir gireyim. Hadi lan gireceğim. Hadi lan, hadi lan, hadi lan. Başkasına katlanırsın. <laughs> Vallahi de girdim. Uh, efsane bir yolculuk oldu. Yara yara geldik var ya, denizleri fethettik. Okyanusları açtık ve madene ulaştık. Bu efsane video için güzel bir like'ınızı bekliyorum. Daha ben ne yapayım? Daha ben ne yapayım? Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve İmdat T V'ye abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. İmdatsız kalmayın.